Getirdim Mustafa Bey.
Profesör, Selçuk Çiğ Köfte'yle devam eden savaşımızı tez bir şekilde sonlandırmamız gerekiyor. Bu bizi zor seçimlere itiyor profesör. Nükleer çiğ köfteye ihtiyacım var.
Ama ama efendim ben Ağustos'a bitirebileceğimi söylemiştim size ama yani daha erken nasıl yetiştirebileceğimi bilmiyorum.
Yarın. O köfteyi masamda istiyorum.
İki gün lazım en az. Nasıl olacak yarına kadar?
Yarın dediysem yarın. Emirhan, seni sorumlu tutuyorum.
Çalışmanız nasıl gidiyor profesör?
Bir, bir dakika, benim daha üç saat zamanım var. Mustafa Bey bana daha zaman verdi. üç saat.
Bunu Mustafa için istediğimi kim söyledi? Derhal çiğ köfteni bana teslim et.
Çantamda yaygara çıkaran kim lan?
Mustafa sen burada ne arıyorsun lan?
Lan Emirhan, sana ne oluyor lan?
Mustafa, takdir edersin ki benim adım asla Emirhan değildir. Ben Selçuk Çiğ Köfte'nin varisi Selçuk TÜZÜN.
Selçuk, bilmeliydim. Aa, yok edeceğim seni. Yok edeceğim.
Lan yeter artık lan. Rahat bırakın beni oğlum.
Profesör sakin olsana lan.
Ulan ne sakini ne sakini. Kaç yıldır sizin için çalışıyorum. Ulan yeter lan. Beni bokunuz gibi kullanıyorsunuz lan. Her işinizi ben yapıyorum. Restoran sahibisiniz. Tüm yaptığınız her şeyi ben yapıyorum. Yeter lan artık. Bu çiğ köfte de benim, restoranlarınız da benim lan.
Lan restoranıma dokunamazsın lan. Benim işim kutsaldır. Kutsal kutsaldır diyorum ha.